E, müziğin insanlık adına en eski, en kadim iletişim araçlarından biri olduğunu söyleyebilmek mümkün. Hatta pek çok müzikoloğun, müzik tarihçisinin öne sürdüğü üzere müziğin ortaya çıkışını belki de e, konuşma veya dillerin ortaya çıkışından çok daha eski bir döneme tarihlemek de mümkün. Zira konuşma dediğimiz e, fikir ve bunun üzerine ortaya çıkan diller biraz daha sistematik bir formülizasyon üzerine e, inşa ediliyor. Oysa ki erken dönem müzik pratiklerinde biraz daha doğa taklidi temelli ve daha sade organizasyonlarla karşılaştığımızı söyleyebiliriz. Yani velhasıl insan e, müziği doğayı taklit ederek keşfediyor. İnsan ortaya çıktığı andan itibaren yüksek ihtimalle demeliyiz çünkü bilmiyoruz tabii o anları ama e, erken dönem bazı tespitler ve hani değişik izole yaşamış olan e, insan topluluklarından alınan bazı tespitlere göre insanın ilk meselelerinden biri doğayı anlamaya çalışmak, doğayı öğrenmeye çalışmak. Zira insan doğadaki sistemle beraber ayakta kalabiliyor. Yaşamasını sağlayan temel unsur doğayla bir arada yaşayabilme kabiliyeti ve doğayı anlayabilme kabiliyeti. Ve bu yönüyle kendi yaşamsal aktivitelerini doğayı taklit ederek daha da güçlendirmeye çalışıyor. İşte müzik insanın doğayla belki de ilk iletişim kurma yollarından biri olmuş. Hayvanların seslerini taklit etme, doğadaki diğer duyduğu sesleri taklit etme ve bu şekilde e, hani doğrudan erişebildiği veya erişemediği doğadaki güçlerle iletişim kurabilme. Mesela neler? İşte avlanma. Avlanmada hala kullanılan bir metot. Küçükken e, çocukluğumda dedemle saka kuşu almaya giderdik. Saka kuşları vardı. E, bu saka kuşlarını e, o kuşun sesini taklit ederek avlarlardı. E, yazık tabii, e, o da hüzünlü bir durum ama e, bu avcılık tekniği eskiden beri kullanılan bir avcılık tekniği. Yani bir hayvanın ya kendi sesini ya da e, onun avladığı başka bir hayvanın sesini taklit ederek bunu e, belirli bir noktada yakalamaya gayret etmek. E, bunun yanında yine hani korku duyulan bir hayvandan kendini uzak tutma veya onu uzak tutma amacıyla yine seslerin taklidi. O hayvanın korkabileceği başka bir hayvanın sesinin taklidi. Böylesi bir taklit durumu zaman içinde doğadaki diğer daha güçlü ve insanın doğrudan etkileşim kuramadığı, yani oluşumunu engelleyemediği veya kaçıramadığı bazı kavramlarla da iletişime doğru gidiyor. Mesela gök gürültüsü, mesela fırtına, mesela tufan veya deprem. Bunlarla alakalı da doğayla iletişim kurmak adına yine insanın bunlara benzer bazı sesleri taklit etmeye çalıştığını ve O e, kavramı ortaya çıkardığına inandığı bazı doğal güçleri yine bu anlayışla etkilemeye, durdurmaya çalıştığı da yine e, bu konuyla ilgili fikirler arasında. E, tabii bu durum zaman içinde doğayla bir etkileşim aracı olarak ve doğaüstüyle tabii bir etkileşim aracı olarak müziği ön plana çıkarmaya başlıyor. Ve zaman içinde doğadaki unsurların esasında belirli bir sisteme dayalı olması ve bu sistemin arka planında da insanların sonradan tanrı olarak adlandıracağı unsur veya unsurlarla bir etkileşimin ortaya çıkması, müziğin bu anlamda hem doğa hem doğaüstü hem de tanrısal olan bilinmeyenle de bir iletişim aracı olarak kullanılmasını daha da güçlendiriyor. Ee, erken dönem filozofları, erken dönem derken işte Antik Yunan dönemine gönderme yapalım çünkü onların isim ve eserlerini daha çok biliyoruz. Mesela Pitagoras, mesela Euclid veya Platon gibi araştırmacılar erken dönemden itibaren doğadaki bazı unsurları, işte doğanı, doğayı ortaya çıkaran sistemi bilimle anlamaya gayret etmişler. Bilimin erken dönem yine amacı, amacı esasında doğaya dair hakikatleri ortaya çıkarmak. Her ne kadar sonradan daha işlevsel bir noktaya gidiyor olsa da bilim hakikati araştırmak üzerine kurulu. Dolayısıyla e, öncelikli olarak matematiksel, sonra astronomi temelli bazı araştırma yolları, metotlar veya e, bilim dallarıyla doğadaki e, sırlar araştırılmaya çalışılıyor. Yani Pitagoras'ın matematiği kullanması esasında doğrudan bununla alakalı. Yani doğaya dair hakikati araştırmak. Ve bunları araştırırken de e, buradaki bazı matematiksel oranların yine e, müzikteki bazı uyumlu seslere ait oranlarla da eşdeğer olduğu ortaya çıkmaya başlıyor. Bunu Pitagoras'ın keşfettiğini söylemek e, çok hani çok da böyle kesin bir bilgi olmayacak. Zira bilebildiğimiz kadarıyla milattan önce iki binli yıllardan itibaren hem Sümer'deki nazariyatçılar hem eski Mısır nazariyatçıları böylesi oranların farkında. Ve aynı zamanda bu oranların hani sadece doğadaki bazı hadiselerin değil, bütün evrendeki bazı e, döngüsel kavramların da temeli olduğuna dair bir mutabakat var. Yıldız bilimciler de bunu söylüyor. Ve e, zaman içinde bir bakıyorlar ki hani Pitagoras ve onun e, hani dönemdaşı düşünürlerin yaptığı bunları daha yoğun ve açıklanabilir şekilde yazıya dökmek, metne dökmek diyebiliriz. E, veya anlatıya dökmek diyebiliriz. Bu anlamda ortaya çıkan e, mesele şöyle bir noktaya geliyor. Müzikteki uyumlu sesler, aralıklar ve bunların uyumlu hale gelmesini sağlayan arka plandaki formüller doğadaki o insanın keşfetmeye çalıştığı sistemin de oluşturucu anahtarını içinde taşıyor. Yani Doğadaki uyumlu oranlar eşittir müzikteki uyumlu oranlar. Ve buna bir adım daha insanlar atıyor zaman içinde, e, araştırmacılar bir adım daha atıyor ve insanı oluşturan e, bütün sistemin de esasında böylesi bir matematiksel mükemmelliğe dayalı olduğunu ortaya çıkarmaya başlıyorlar. Ve bu bağlamda müzik, insan ve evren arasında vazgeçilmez bir iletişim aracı olmaya devam ediyor. Ve bunun üzerine eklenen e, felsefede Apollon estetiği denilen estetikte işte evrendeki mükemmelliğin müzikte birinci derecede yansıması. Zira Apollon'un simgesi e, müziktir, elindeki liridir ve aynı zamanda bir bilgelik simgesidir. Bu bilgelik evrene dair e, bir mükemmellik anlayışını yansıtır. Aynı zamanda sonraki dönem estetiğin de sembolü olur. Mükemmel bir yapının, yani sanat eserinde onun güzel olmasını sağlayan mükemmel yapının anahtarını da bu bağlamda Apollon aracılığıyla doğadaki uyuma bağlar. İnsanın müzikle alakalı en kadim hikayelerinin böyle başladığını söylemek mümkündür.